Nerede kalmıştık? Bugün sizlerle birlikte niye burada kaldım ben? Ha. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca, şunu dur. Bekleyin. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca Junior oynuyorum. Ama ben oynamayacaktım. Oynayacaktım ama kutlama şeklinde oynayacaktım. 8 abone oldum diye. Bir abone oldum. Ben yani demin birisi demiş ki "Ay bu biçim abone çıkmış." Ben o yüzden tamam hadi artık kız, hadi geç git, hadi soru konuşayım da ben artık, sen benim algoritma dikkatimi bozuyorsun. Ondan dolayı şey yapacaktım. Dün videolar aksadı, bir babam vardı. Babama aynı sürpriz yapıyorum. Sürpriz çekiyorum diye ablam zaten biliyor. Bu nedenden dolayı o yüzden hani şey yapmayacaktım. Doğum günü oyunu yapacaktım. Bebekse sen ne giyiniyorsun? Neyse, bebekse hep ondan dolayı da bebekse hep ondan dolayı da bebekse olduğu için niye yere yüklendin? Kal ya, ben ana sayfadan dur. Bebekse olduğu için o nedenden dolayı bu oyunu seçtim. Oynayacaktım. Yani kutlamalı bir şekilde oynayacaktım bugün. Ama ne yazık ki bir kişi beni kanalıma beğenmeyip abonelikten çıktı diye bana kaldık. O yüzden dedim farklı fikirler bulmayayım diye bunu oynayalım. Hadi geç artık artık artık, çok konuştuk ya. Allah Allah. Çok konuştuk. Muhittin yani. Uydurdum yani adını ben öyle koydum. Bunların ikisi de var, belki oynarsın. Ağzını sıçayım. Şimdi blenderımız var. Size pasta yapalım. Yapmadan önce. Pasta. O bildiğiniz pastalardan değil bu. Sana balık ya ne bağırıyorsun? Balıklı güzel pasta yapalım sana. Şeyli makarnalı pasta. Dolsun bakalım. Doldum. Şimdi şunu şöyle göstereyim. Şöyle.
Buna kötü pasta yapacağım. Bir sürü yedireceğim. Ondan sonra çok mutlu oldum yani. Ya ağzını soğusa bile yiyecek. Şimdi verin. Beğendim.
Uh,
Ya bak nimet seçiyor bir de. O mal, onu bulamayanlar var. O Gazze'deki çocukları bulamıyor. Sen nimet seçiyorsun.
mm.
Allah belanı versin. Emeklerim hepsi çöp oldu.
Oh.
Senin yüzünden emeklerim çöp oldu. Ağzını sıktım. Allah Allah.
Mm.
Ben de ne yapar? Bal yapıyorum. Sana değil. Makarnalı. Etli.
Wow!
Soğanlı bir tane pastası yapıyorum. Bugün çekerse artık. Ama bunları hazırlamadan önce bir tak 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 bölelim. Mücavit yesin. Ay böldüm ya erken zaten mayonezimizi hemen sıkıyoruz. Tuz. Bayağı aslında tuza boyayım ben. Samuray oldum mübarek. Niye Minecraft sesi çıkıyor burada? Hemen yaptım. Buradan bunu çıkıyorum. Şurada ben bir şey yaptım.
Şimdi gönder bunları. Aç ağzını. Geğirme. Burada çocuk izliyor, geğiriyorsun sen ya. Seni döverim Mücahit. İçeceksin. İçeceksin. Umurumda değil. Umurumda değil. Kızartıp haşlayıp tereyağla beraber kızartıp haşlayıp bu ne meyvesi, ender meyvesi ne? Ejder meyvesi ne? Zaten. Yiyeceğim. Hangisini seçiyorsun? Şimdi ortadaki çekirdeği almamız lazım. Heh. Aldık, böldük. Makarnamızı da alalım. Makarnamızı da alalım, makarna. Pasta yaptık, doğum günü pastası. Biri oynayacaktı normalde bu ikisi. Ama bir de böyle özellikler var mı? Yok. Babacım. O nedenle bunu seviyorum ben. Ya et et et. Etli ender midir, ejder midir meyveyle şey oldu işte. AFAD deprem büyük. Olsun. İyi gel ulan ulan karabiber ulan.
Bula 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 bula. Haydi gibi yaptım. Haydi. Güzel. Sen yapma bunu suyun. Kötü düşündüğüm seviyorum. Dur be, ekranı kusma bak. Ben daha kafa topu videosu çekeceğim. Ela'ya gelelim. Ela gelelim. Evet. Ha, hayır. Nah değil internetini görüyorsun.
No.
Onu bulamayanlar da var.
Aha!
Sorun ne? Suyunu yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Niye bugün PES videosu gelecek? PES demişim. Kafa topu videosu gelecek. İki olandan biri iOS'ta var. iPad'im, tabletim, iPad'im ondan dolayı. Sen de bir sus be. Onu yine evet, o tamire verildi. Birinci bir oynayacağız. Ama şimdi çok versiyonu yapıyoruz. Spoiler vermeyin.
Oh!
O yüzden iki geldi. Bugün 5 video geldi. Abi niye 5 video geldi? 3 video atmıyorum. Şimdi aksilik oldu, atamadım. 2 videosunu atıyorum. Bugünün 3 videosunu atıyorum. Evet.
Bir tane biri vardı. Onu oynuyor. Arkadaşlar gidelim artık. Yani daha kafa topu videosunu da ses yetiştirdi. Değil. Seç. Paralı bunlar hepsi, sadece bu oluyor. Kesinlikle internete bakmadım değil. Paw Patrol Akademi. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım. Görüşmek üzere yine. Hoşçakalın. Nerede kalmıştık devam edecek. Görüşmek üzere yine, hoşçakalın. Ardından kafa topu videosu gelecektir.